Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Poison Drinks oynayacağız. Karşı tarafın zehirlediği suyu içmemeye çalışacağız. Bana şans dilemek istersen öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bildirimler önemli. Şimdi kapışacak birini bulmamız lazım. Merhaba ablacım. Benimle kapışmak istiyorsun galiba. Gibbo 128. Hadi bakayım. Bir sürü içecek geldi. 11 numarayı zehirledim. Poison yok canım, sağ ol. 11'i zehirledik. Hadi bakalım. Şimdi sen de zehirle bir görelim. 3 saniye içerisinde kim seçecek abi? İlk kim seçiyor? Aha, ben mi seçiyorum? Şimdi insan psikolojisinden çok iyi anladığım için 9'u seçmeyeceğini düşünüyorum. Afiyet. <laughs> Aha, safe bebeğim. Psikoloji abi. Biliyoruz yani. Oha, en baştakini seçti. Biliyor galiba kendime doğru zehirlemeyeceğimi. O zaman bir dahakine kendi önümden zehirleyeceğim. 3'ü zehirledim kral. Aman içtim 3'ü. Tamam, safe. Sen kaçı seçiyorsun? Şunu seçtin. Yakınsın. Yakınsın. Tamam, 2. Okey, safe. 17'yi ben bir içeyim mi kral? Yanına koymamışsındır herhalde. Safe. Okey. Şunu çek, şunu çek, şunu çek. O değil, o değil ya. O taraf değil ya. O tarafa gitti. O tarafa. Yukarı yukarı. <laughs> Şimdi şunu da ben içersem 23 Elazığ'a selam arkadaşlar, ölürsem Elazığ. Heh, tamam. <laughs> Ölmedik. Şunu çek, şunu çek. Kardeş önüme ne atlıyorsun ya? Tamam, safe. Lanet gelsin. 16. Bursa. Bursa beni öldürür mü? Ah, Bursa da beni öldürmedi. Okey, şunu çek, şunu çek. Ya çeksene. <laughs> Gibbo. Bir dahakine kendi önüme koyacağım. 10 numara. Seçtim. 10 numarayı seçtim. 10 nerenin? 10 nerenin plakası? 10 da bizi öldürmedi. Oğlum şunu çek. Bak çok yakınında dolanıyor ama bir türlü onu seçmedi ya. 5. Al hadi. Lanet gelsin, çok belli oldu. Zehiri anlamış mıdır acaba? Anlamış mıdır? He? Hayda kardeş. Neymişsin? O tarafa atlayıp durma. <laughs> 24 be. 24'ü ver. Senin önüne başladım şu an. Oh. Okey, çok gerildim. Şunu çek. Hayda arkadaşım. Neymişsin ya? Şansımız çok azaldı. 4 numarayı seçiyorum. 4 nerenin? 3. 3 nerenin? 4 nerenin plakası bilmiyorum ama safe. Okey, ölmedik. Şunu çek. Abi hadi yakınındasın. Şunu çek. <laughs> İnsan psikolojisiyle aslında oynamamız lazım ama 2. Adana bizi öldürebilir ya, bilemedim, çok Adana'ya koymuş gibi. Kesin var ya 1'e koydu, Adana'ya koydu. Şunu çek. Abi hadi. Çok yakın kaldık şu an. Kesin 1. Ha, 8 dedim. Evet. Oh, safe. Hadi artık ne olur şunu çek kral. Ha. <laughs> Zehirlendim bebeğim. GGS. Ablacım merhaba, seninle oynamak isterim. Boberek. Hemen senin önüne, kendi önüme mi koyuyordum? Ha, kendi önüme koyayım. 13. Seçtim 13. Yok istemez, başka poison istemez. 13'e koydum. Hızlı seçmiş. Tamam 10 numara. 10 numara adamsın. 10 numara nerenin? Tamam, safe, güzel. Çek çek 13 çek. Ha bak güzel başladın, güzel. Güzel, yakın geldin. Sen benim zehrime yakın geldin. Bir Bursa'ya gidelim. 16 Bursa'ydı değil mi? Bir Bursa yapalım. Hadi hadi Bursa. Okey, safe. 13 çek, 13 13 13'ü. Al şu 13'ü. Hayda, niye almadın ya? O taraftan başlamıştın ama. Tamam, 9 Aydın. Aydın'ın nefesi. Aydın bize bir şey yapmaz. Aydın. <laughs> Tamam. O taraflara kayma kardeşim. Böbrek misin nesin anlamadım ki ya. Tamam. Bir Adana. Bu sefer daha demin Adana'ya basmamıştık. Adana. Adana merkez patlamıyor herkes. Hadi bakayım. Şunu çek, şunu çek, şunu çek. Oh yes bebeğim. <laughs> Nasıl? Bir saniye, ben onu zehirlemedim mi? He, pardon, pardon, pardon. <laughs> Yanlış alarm, yanlış alarm arkadaşlar. Sakın burayı klip almayın, hayır. Tamam, olabilir, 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 olabilir. 13 çek, 13 çek, 13 çek. Çek 13. Ya oğlum bak çok yakınlara geliyorsun. 13'ü çek, tamam. Bundan sonra ikinci sıraya sekiyorum. Direkt ikinci sıradan seçeceğim. Ankara. 06 Ankara. Hadi bakayım Ankara Akdere. Mevzuya bak hele. Okey, safe'iz. Şunu çek. Olmadı. Bu böbrek de kendi önüne koymuş belli ki. Bildiğim başka nere var? Abi ben bilmiyor muyum ya acaba şeyleri? 7 Antalya. Heh, Antalya. Yakma beni Antalya. Okey bebeğim, Antalya'ya selam. 13'ü alsana. <laughs> Abi sona kadar gideceğiz mi sen de babarek? 22. Nerenin plakası 22? Aha tamam, okey, safe. Şunu çek. Hayda bak hep kendi önünden alıyor ki ben de oradan alayım diye. Seni gidi seni. 3. 3 nerenin plakası? Ben her şeyi unuttum şu an. Tamam. Safe'iz. Şunu çek, şunu çek, şunu çek, şunu şunu şunu. Yaklaşıyorsun, yaklaşıyorsun. Onu alacaksın sen, o zehri alacaksın sen, merak etme. Saldım çayıra. Hadi bakayım. Oh yes, safe kayıra hadi. <laughs> Şunu çek. Şunu çek. Abi çok az kaldı şu an ya. Kolumu atamadım. Çünkü acıyor. 8. 8 daha demin bizi yakmamıştı. Hadi 8. Oh yeah. Çek 13'ü. Vur 13'e. Abi o değil. Şu an ikimizinki de zehirli kaldı.
Hayda, skip. Skip diyorum. Tamam. <laughs> Sırayı atladım. Evet. He. İç bakalım şimdi. İç bakalım kral. İç bakalım kardeş. He? İç şunu kardeş. Skip atma. Oh yes. <laughs> Ne oldu ya? Poison. <laughs> Öldün. Beberek. <laughs> Geçmiş olsun canım. 2'de 2. Kim benimle kapışmak ister? Var mı yüreği yeten? Tarafta da hard mode var. Bliss Petals. Kardeşim. Seninle mi birbirimize sıkıntı yaratacağız ha? Kendi önümden ikinciyi seçtim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. 2'de 2 gidiyoruz. Hadi bakayım. Çok da güzel kendine bir avatar yapmışsın. Tamam. Şimdi nereden başlayalım? Bir Adana'ya gidelim. <laughs> Bir Adana iyi gelir. Heh, safe. Adana'ya gittim, yedim şuradan. Hadi bakayım. Sen nereye gittin? Göremedik sayıyı. Sırada nereye gitsek? 14'ü zehirledik. 06 Ankara yapalım be. Bir buralardayız zaten. Bir Ankara mı? Okey, Ankara da bize safe geldi. Şunu seç, şunu seç. Aa, hep yandan mı gidersin sen böyle Bliss? Tamam. Bir nereye gitsek? Aydın'a bir uğrayalım tekrar. Her sene giderim zaten Aydın dedim falan filan. İlla ki bir geçerim oralardan. Şunu çek, şunu çek, şunu çek, şunu çek. Bak ya, hep o sıradan geliyor bu da. Hayda, bu bir işaret mi? 15'i çektim. 15 nerenin plakası? 10 artı buysa bilmiyorum 15 nerenin. Ama bizi öldürmedi. Okey okey, şunu çek, şunu çek. Şuna gel, şuna gel. Abi bu da hiç kendi önünden de çıkmıyor yani. Hah, 2'yi seçtim. Hah. 2 nerenin plakası? Aa, Adana. Ardahan mı? Ne? Bilmiyorum. Çek şunu. Al şunu. Bak önüme atladın. Abi aslında insan psikolojisi hakkında bir şeyler biliyor olsak yani böyle bir şeyler onun psikolojisiyle oynayıp biz ona bardağımızı aldırtırız da işte. O küçük şeyleri, hileleri bilmiyoruz. Hadi bakayım şunu çekeceksin sen. Sen bunu çektin dayı. Ya abi hep en yakını seçiyor ya. Şu an çok yakınlardasın. Bence nereye gidelim? Bursa yapalım. Bak Bursa 2'dir bizi üzmedi. Bursa 2'dir bizi üzmedi. 3 oldu. Bursa 3'tür bizi üzmedi. Hadi şu. Şunu al, şunu al. Kardeş onu al demedik ya. <laughs> Şunu alacaksın. Tamam. Nereye gitsek acaba? 5 nerenin, 4 nerenin bilmiyorum ki. 11 bilmiyorum abi. Trafikte olsam bilirim ama bütün plakaları şu an hiç bilemedim. Nere? Ay öldüm mü? Safe. Şuna gel, şuna gel, şuna gel, şuna gel, şuna gel. Bak ya. Ne pis insanmışsın sen de ya. Bir sağa bitirdim, bir sol bitirdim. Al 3. Heh. Öldüm mü? 3'e bastım kesin öldüm. Ha ölmedim. Tamam güzel. Hadi şunu çek, şunu çek, şunu çek, şunu çek. Evet tamam, daha onu da aldığına göre artık bir sonrakinde herhalde yanındakini içersin diye düşünmekteyim yani. 5. 5'i kesin zehirledi. İçimde kötü bir his var. <laughs> Oh yeah. <laughs> Şunu çek, şunu çek, şunu çek. Çek şunu, çek şunu, çek. Çek fişi bitir işi hadi bebeğim. <laughs> Aki kok kok kok. Saçı döküldü. <laughs> Öyle bir zehirlendi ki saçı döküldü. Abi 3'te 3 gidiyoruz ya. Bence biz bu işi Nirvana'da bırakalım yani. Çünkü 3'te 3 gittik. Daha ben ne yapabilirim yani? Bu oyunlarda iyiyim.